Ben Ali Rıza Selçuk, Manavgat Milli Egemenlik Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Geçtiğimiz günlerde eşimin doğduğu köy olan Yaylaalan köyüne gittik. Defne kesim hasatı için. Yaklaşık on gün civarında orada kaldık, orada yaşadık. Ee, üç gün önce çocuğum hasta olduğu için Manavgat Devlet Hastanesi'ne getirmek istedik. Telefon orada çekmediği için bizim birçok şeyden haberimiz olmadığından telefonlar ard arda gelmeye başladı. Ve herkes bize sosyal medya hesaplarınızın ele geçirildiğini ve bize işte çeşitli türden dolandırıcılık sebebiyle mesajlar atıldığını söyleyenler oldu. Ve biz hemen gerekli tedavi işlemlerini hallettikten sonra sosyal medyamızın başına geçtik ve baktık giriş yapamadık. Emniyete gittiğimde dolandırıcılık olduğunu anlamadık henüz. Sadece çalındığından emindik. Ben çeşitli sosyal medya uzmanlarıyla bir araya gelerek nasıl alabileceğimiz yönünde konuşmalar yaptık ve gece on iki civarı ben hesabımızı tekrar aldım. Ve tek tek atılan mesajları okuduğumda ise bizim samimi olduğumuz, görüştüğümüz sayısız kişiye mesajlar atılmış. Kimisinden e, mesaj yoluyla e, kart bilgileri istenmiş, çek dağıtıyorum denilmiş. Benim eşimin de kullandığı için bu hesabı e, bayanlar daha çok güvenmiş, evdedir, ek iş yapıyordur gibisinden düşünerekten çabuk kolayca kanmışlar. Burada elimde gördüğünüz kağıtta bizi tanıyan bir insan kart bilgilerine kadar vermiş ve bunun hesabından yaklaşık üç yüz dört yüz liralık bir alışveriş yapılmış. Başka eşimin okul arkadaşlarından ya canım ben işte telefonumu düşürdüm kırıldı numaranı yazsana diyerek numarasını yazan kişilerin faturalı hesabından işte paralar kesilmiş. Çeşitli yaklaşık yedi veya sekiz civarında mağdur var. Onların mağdur olduğu kadar bizim de mağdur ve mahcubiyetimiz var. Ben hemen dilekçemi yazıp ertesi gününde savcılığa gittim. Fakat bugün resmi tatil olduğu için e, bir sonuç alamadık. E, ciddi derecede bir sıkıntı yaşıyoruz. İnsanlara kendimizi izah edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Hesap bizim hesabımız olduğu için insanlar bize şu anda itimat edemiyor haklı olarak. Ve biz şu anda yetkililerin bu bizim sistemimize on gün önce giriliyor. on gün bizim eşimin veya benim arkadaşlarımla nasıl konuştuğum, nasıl hitap ettiğimi görüyorlar, izliyorlar ve on günün sonrasında on altı Ekim'de giriş yapıyorlar. Batman üzerinden sisteme giriş yapılıyor. Ayın yirmi altısı, yirmi yedisi günü de ve bu olaya başlıyorlar. Ve biz şu anda Bu Kadriye isimli bayan var. Kart bilgileri, internet bankacılığı isimleri, bilgilerini veriyor. Ve sonra bir başka kişi var. Telefonundan iki yüz kırk lira civarında bir miktarda para alınıyor. yüz yirmi lira civarında alınan var. dört yüz lira alınan var. altı yüz liralık internetten ayakkabı siparişi veren var. Bizim istediğimiz şu anda bu olayın aydınlanması, yapan kişilerin bizim mahcubiyet ve mağduriyetimizi aydınlatmasıdır. Bizim hesabımız çalındı. Gerekli yerlere biz bilgilerimizi sunduk. İnşallah tez zamanda bunun da aydınlanması gerçekleşir. İnsanlardan isteğimiz e, şu anda ülkemizde veya dünya genelinde böyle bir olay yaşanıyor. İnsanlar samimiyetinizi izleyerek, sizin davranışlarınızı izleyerek nitelikli bir şekilde dolancı, dolandırıcılık yapmaya başladılar. Kimseye güvenmeyin. Çok sevdiğiniz bir insan sizden numaranızı istiyorsa, düşürdüm diyorsa siz numaranızı verin, biz sizi arayalım deyin. Veyahut da kardeşiniz bile olsa yüz yüze görüşerek para alışverişi yapın. Böyle mağduriyet yaşanmasın. Ben bu insanlara diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Benim eşime olan iyiliğinden, güveninden ötürü böyle bilgileri vermiş. Yanlış ama ona da bir şey diyemezsin. E, bayan bayana her zaman güveniyor. E, biz şu anda e, ivedi bir şekilde bunların çözülmesini istiyoruz. Ki,
Sizi takip ettikten sonra aynı sizin hitabınız gibi mi?
aynen öyle. on gün süre bizim hesabımızda kalınıyor. Batman'dan giriş yapılıyor. Sosyal medyada bunları görebiliyorsunuz. Ve bizim eşimin arkadaşlarıyla nasıl hitap ediyorsa aynı o şekilde yaklaşıyor. Bir bayan arkadaşına selam canım dediyse o şekilde konuşmaya başlıyor. Karşı taraftan haber geldi mi? Ya işte ben çek dağıtıyorum, ek iş yapıyorum. E, bana bu konuda yardımcı olur musunuz? E, destek olur musunuz? E, işte iyiliğine, samimiliğine güvenen kişiler de e, evdedir, ev hanımıdır. Biz de çorbada bir tuzumuz bulunsun diyerek e, böyle numara veriyorlar veyahut da hesap bilgisi veriyorlar. E, on beş sayfa şu an elimizde çıktı var, konuşmalar delil olarak. E, savcılığa bunları veriyoruz yarın açıldığı zaman. Burada iki yüz lira sadece bu, yani hem gülüyorum hem de zoruma gidiyor. iki yüz lira ayakkabı siparişi verilmiş şu anda buradan, o bayanın şeyinden. Ha, insanoğlu e, anlatamıyorsun şu anda mağduriyetimizi, mahcubiyetimizi. Herkes bizim hesabımızdan olduğu için bizi ilk suçlu olarak, suçlu niteliğinde buluyor. E, tez zamanda bunun aydınlanmasını ve insanların daha duyarlı, sosyal medyadan kimseye güvenilmeyeceğini, kolay kolay alışveriş yapılamayacağını bilsin, öğrensin. Ee, bizim isteğimiz bu. Mağduriyetimiz de bir an önce giderilirse biz de insanlara karşı bakış açımız daha çok değişir. Şu anda suçluyuz. Mahcup, mahcupluk hissediyorum ben. Ee, arkadaşları görürse hani sizin yüzünüzden oldu, dolandırıldık diyecek diye yani ürperiyoruz açıkçası.
En kısa zamanda yetkililerimizin buna bir çözüm bulmasını ve araştırılması, bu sosyal medya dolandırıcılarının önüne geçilmesini e, bekliyoruz.
Yavaş.
Hem mağdur hem mahcubuz, diyecek bir şey bulamıyoruz. Tez zamanda bulunur bunu yapanlar inşallah. Herkes rahat bir nefes alır. Biz de mahcubiyetimizi gidermiş oluruz.